Merhaba arkadaşlar. Oyunlarda ping e, çok yüksekse online oyun e, ping yüzünden oynayamıyorsanız arkadaşlar bu videoyu sonuna kadar izleyiniz. İlk başta başlatı açıyoruz ve C M D yazıyoruz arkadaşlar. C M D'ye tıkladık. Şöyle ekranımız açıldı arkadaşlar. Buraya ipconfig yazıyoruz arkadaşlar. Ve Enter tuşuna basıyoruz. Ee, şöyle arkadaşlar geldi. Şöyle çıkalım biraz. Şurada bakın I P v dört adresi yazıyor. Bunu akılda tutalım arkadaşlar. Ee, bu çok özel bir şey değil, merak etmeyin. Ee, daha sonra arkadaşlar <clears throat> hemen gelelim şuraya. Şuraya ipconfig slash flush D N S yazalım ve enter tuşuna basalım. Evet, D N S çözümü ön belleği başarıyla temizlendi arkadaşlar. Şu an artık e, I P hmm, ping savaşlarını başlatmış bulunmaktayız. E, yüzde yüz çözümlü olacağını düşünüyorum. Teşekkür ederim.